Ne oluyor ya? Ati... Ne yap... Daha yiyordum ya. Ben diyorum sana bu kadın normal değil. <laughs> Selim Bey arıyor. Efendim? Ne? Tamam sen rahat ol hiç merak etme ben halledeceğim. Tamam ben bir geleyim yüz yüze konuşuruz zaten. Hadi. Ne oldu ne diyor senin? Bir şey yok bir proje vardı onun detaylarını konuşacağız. Atiye. Atiye ben Hı? yarım saat sonra Gülserenlere geçmiş olsun'a gideceğim. Sen de hayatı öyle uykusuna yatır. Çünkü gelince çekim yapacağız göz gözaltlarım o çıksın istemiyorum. İyi. E bu saatte öyle ya. E sana mı soracağım? Hı? Sen ne diyorsan onu yap. Ya nasıl sakin olayım? Hala bulamamışsın. Kim bilir nereden çıkacak. Sen keyfine baksana ben bulacağım diyorum rahat ol. Çek. Şey. Buyurun Selim Bey. Sana bir şey soracağım. Ama aramızda kalacak tamam mı? Nedir? Sana güvenebilir miyim? Bilmem. Niye işi zorlaştırıyorsun? Hayır yani güvenmiyorsanız benim bu evde işim mi? Sen de haklısın. Dün gece... ...Neslihan Hanım'la birlikte... Sizin mahallenizde yemek mi dağıttınız? Hayır, birlikte yemek dağıtmadık. Nasıl? Esteban bana yalan söyledi yani. He? Annemler yemek dağıttı. Nesli Hanım da evde beni babamdan kurtarmakla meşguldü. Eğer geç geldiyse kusura bakmayın benim yüzümden.